Aşk olsun yani İnci. Sen orada diyemedin mi nikah memuruna? Ne münasebet canım, ben onaylamıyorum bu ilişkiyi diye. Vallahi kırıldım ben sana.
Deboş'um öyle bir kal geldi, öyle bir basiretim bağlandı ki ya inan bilemedim ne yapacağımı.
Aman ne boşun, kırılma ya. Kırılma. Hem zaten İnci onaylamıyorum dese ne olacak ki? O Suzan evde çalışan hizmetçiyi o masaya oturtur, şahit yapar, yine evlenirdi. O yüzden hiç yok yere takılma yani, boş ver.
Kaç kere anlattım sana.
İyi hadi gel. Gel. Barıştık. Kırılmadı. Hadi. Ah, geldi benim Mr. Sevimsiz.
Merhabalar hanımlar, merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Yine olaylı bir okul gününe daha beraberiz, öyle mi?
Ne işiniz var sizin burada? Hiç teşrif etmenizi beklemiyordum beyefendi. Sizin balayında olmanız gerekmiyor muydu?
Öf, vallahi öf ya. Ya ne boşan, ne boşan. Nebahat Hanım yeter, vallahi billahi yeter ya. Bu nedir? Biz boşandık, biz boşanık iki insanız artık. Hala vir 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 beynimi yiyorsunuz ya. Lütfen vazgeçin artık şu huyunuzdan, rica ediyorum ya.
Olur olur.
Ha Ayla Hanım? Hayırdır? Yine okulda bin tane şey olmuş, değil mi? Artık bilemiyorum neden böyle oluyor. Aslında biraz biliyorum, tahmin ediyorum. Acaba siz şu krem işine fazla kafayı taktınız da okulu ihmal mi ediyorsunuz acaba, ha?
Yo, benim hiçbir şey ihmal ettiğim falan yok. Hem ben istersem eğer gözüm kapalı da idare ederim burayı. Tamam, sen hiç merak etme tatlım.
Gözün açıkken de edemiyorsun. Onu ne yapacağız tatlım?
Gıcık ya, uyuz.
Aman boş ver hayatım, sen uğraşma onunla. Bilerek yapıyor, özellikle sinirlendirmek için.
Duyuluyor, buradan duyuluyor konuştuklarınız.
Olur.
Anne.
Kızım, ne oldu?
Sen toplantıya mı gidiyorsun?
Evet, bir şey mi oldu?
Toplantının nedeni Ömer. Ömer ve Oğulcan kavgası.
Ay Allah ya. Vallahi bilmiyordum.
Kavga nasıl çıktığıyla ilgili sana anlatmam gereken şeyler var.
Tamam, anlat. Dinliyorum.
Benim zil çaldı, oraya gelelim.
Çocuklar 2 dakika sessizlik. Dans yarışmasını oylamanız için koyduğumuz sandıklar az önce açıldı. Verdiğiniz oylar sayıldı.
Hocam bence yarışmanın şampiyonu Ömercik'ti ya. Ya da en renklisi mi deseydim bilemedim.
La bir sus ya.
Yarışmanın kazananı Doruk ve Asiye oldu. İkincisi de Aybike ve Berk oldu. İkinciyi özellikle belirtiyorum çocuklar. Çünkü aranızdaki oy farkı gerçekten çok azdı. Dördünüzü de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Tüh be. Ama olsun. Hem fark da azmış. Değil mi tatlım?
Yani disiplin kurulu gündemimizdeyken inan zerre umurumda değil dans falan.
Doğru.
Nihayetinde liseler arası yarışmada okulumuzu Doruk ve Asiye temsil edecek. Daha sonra odama gelin, detayları konuşalım çocuklar.
Tamamdır hocam, geliriz.
Şimdi de geldik tatsız konuya. Ömer, Oğulcan. Disiplin kurulu toplandı çocuklar. Sizi bekliyoruz.
Tamam hocam.
Bu arada Filiz hocanız rahatsızlanmış. Bu dersiniz boş geçecek. Lütfen gürültü yapmayın çocuklar, olur mu? Hadi bakalım.
Hakkınızı helal edin.
Ya böyle kötü şeyler söyleme ama ya. Güzel düşün.
Tabii tabii. İyi düşünün ya. Şöyle mutluyken gidin de biz de daha da rahat edelim. Keyif alalım.
Ömercik, ya siz yokken biz sizin çantaları falan hazırlayalım mı? İster misin?
Ne bana ne de eşyalarıma sakın dokunma. Adımı da ağzına alma.
Tamam ya, sakin ol şampiyon, bir şey demedik. Öyle hızlı olsun diye dedim ben yani gidişiniz. Keyfin bilir.
E madem ders boş, biz o zaman toplantı odasının oraya gidelim.
Neredeydin sen?
Bir işim vardı, kütüphaneye uğradım da.
Tolga, gidelim hadi biz de ya.
Hadi gidelim harbiden ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.